Arkadaşlar selamlar, ben Kasım. Sizin de bildiğiniz üzere bir gün sonra, hemen şuradan göstereyim hatta söylemeden. Bir gün beş saat sonra sezon sıfırlanacak. Sezon sıfırlanmasıyla beraber tabii ki de yeni değişiklikler de olacak. Birincisi zaten Clash'ın üç maç değil iki maç üzerinden oynanması. Yani Clash maçları daha hızlı sürecek. Bu yüzden çoğu oyuncu Team Deathmatch'tansa, yani takım ölüm maçındansa, işte Crystal map'indense Clash'ı tercih edebilir. Sezon üç için diyorum. Pelot Escort'ta da artık bir maç üzerine oynanacak. Zaten dün Pelot Escort videosunu attım. Bugün de hemen Clash'ın videosunu atayım. Arkadaşlar merak edenler için oyun ayarlarımı gösteriyorum. Buralarda bir değişiklik yaptığımı düşünmüyorum. Bence aynı kalmış. Bu şekilde. Buradan da edit yapıp arkadaşlar istediğiniz butonları istediğiniz gibi kendi kafanıza göre size nasıl uygunsa düzenleyebilirsiniz. Onun harici grafikler full'de oynuyorum. Sesler de aynı bu şekilde. Herhangi bir değişiklik yok. Evet, videoya devam edebiliriz. Seçtiğim kahraman çok önemli değil. Zaten maç içinde seçim yapacağım için tek başıma giriyorum. Karşı takım atabilir. Evet, büyük map verdi. Arkadaşlar Clash'ta çok fazla riske atmanızı tavsiye etmem maçı. Çünkü hani level bir karakter alırsanız karşınıza level altı yedi gelirse yani yüzde doksan beşi dövecek rakip takım. O yüzden hangi kahramanlarınız yüksek levelse, iyi bir kahraman olmasa bile bence yüksek leveli alın. Hatta ilk başta şöyle rakibi denemek için Gloria ile başlayabiliriz. Söylediğim gibi maçlar üçte bitecek. Eğer iki iki ise üç olan kazanacak. Artık yeni sezondan itibaren maçlar ikide bitecek. Yani bir bir, bir birden iki olan kazanacak. Daha kısa sürecek o yüzden. Bence daha iyi olmuş. Yani bu tarz hızlı bir oyunda, mobil bir oyunda çok uzun maçların sürmesi bence pek iyi bir şey değil. Bana göre negatif bir yön. Yani maçların daha kısa olması tabii ki de mobil platformda çok daha iyi olur. Jabali'yi gördüm. Jabali'yle uğraşmayacağım. Hemen Christine'ye hedef alalım. Beni görmediler daha. Güzel. Bir dakika. Gloria'yı gördüm ama nereye gitti? Arkadan hemen arkalayalım arkadaşı. Vurabildiğimiz evet şeyi gördüm. Şöyle tutacak mı ulti? Uf. Tam bir sniper vurdum. Güzel. Kolay oldu. Clash ikide biteceği zaman zaten çok daha hızlı geçer maçlar. O yüzden bence Clash'ı oynayabilirsiniz. Hem eğlenceli de tabii ki takımda girmeniz daha iyi olur sizin için. Çünkü çoğu zaman üçlü takım attığı çok oluyor. Ya da Shell değil de Hualing seçimi yapalım ya. Evet. Bir tane Osas tercihi gelmiş. Bence bu map'te Hualing kötü olmuyor. Tabii ki eski Hualing değil Hualing fakat hala iş yapıyor. Kafadan vurursanız tek atıyor.
Osas nerede acaba? Çok fazla pingim var. Bu adam beni keser. Göster kafanı. Ha bu ping ne? Mobilere geçelim abi. Son bir adam kalmış. Riske atamam. Bence gayet iyi oynadık bu pingde bile. Evet. Eyvah eyvah. Hemen ulti atalım abi. Ve iki. Rakip buradan iki iki bile yapabilir. O zaman maç çok uzar ama üç sıfır bir galibiyet alırsanız gerçekten sizin açınızdan çok iyi olur. Yani şu an üç tane karakter alabilirim. Shell, yağ alındı bizim takımımız tarafından. Yani Victor biraz kumar ya. Çünkü Victor adamı tekliyor fakat sonra öldüğü için birazcık kumar oluyor bu tarz maplerde. Evet, rakip Jabali ve iki tane nişancı seçimi yapmış. Güzel. Bence Shell almamız iyi oldu. Victor'u alsaydık çok fazla fokus yiyecektik. Yani anlık hasar yiyebilirdik. üç maçtır buradan gidiyorum ama rakip de sürekli diğer taraftan gittiği için aslında işime geliyor. Evet, Hunter buralarda. O kırmızı çizgiye basarsanız arkadaşlar görüşünüzü veriyorsunuz. Yani Hunter sizi görüyor. Aklınızda bulunsun. Gayet güzel. Bunun arkasına geçelim hemen. Çok iyi. Eyvah eyvah. Adam aşağı düştü. Yine çok kolay bir galibiyet. Şimdi arkadaşlar galibiyet aldıktan sonra her kahramana bir tane maç kazanmış gibi size puan verecek. Yani aslında hemen burada bakabiliyorsunuz zaten verdiğiniz hasarlara falan. Genel istatistik tablosuna. Evet, en iyi performans Hualing'de sergilemişiz. sekiz puan verdi fakat zaten hemen sekiz puan altına yazacak. Evet, Gloria iki puan verdi. Puanım çok yüksek olduğuna ötürü. Ve diğer karakterlerde üç puan verdi. Yani toplamda sekiz puan vermiş oluyor. Tabii ki oyuna yeni başladıysanız puanınız daha düşükse verdiği puan artacak. Bu da aklınızda bulunsun. Evet, sezon bitmeden son bir Clash göstermek istedim size. Sezon sonu böyleydi Clash. Artık daha kısa sürecek. Bence yeni hali daha iyi olacak arkadaşlar. Yani şu an kullanmıyorsanız bile yeni sezonda Clash'ı kesinlikle tercih edebilirsiniz. Teşekkürler arkadaşlar. Ben kaçtım. Herkese iyi günler.
Till the battle's won, till kingdom come.